Sizin tabii o küresel anlamda e, ifade ettiğiniz e, süreci bypass edecek açıklama e, Sağlık Bakanımızdan akşamüstü geldi. Yani çok şükür e, tamamıyla e, komple bir e, serbestiyet söz konusu değil ama en azından H E S kodunun kaldırılması, e, açık alanlarda artık maske zorunluluğunun kaldırılması, bunlar güzel adımlar. E, artık yavaş yavaş maskeleri kaldıracağız nasip olursa ve süreç küresel anlamda da biliyorsunuz e, Avrupa ülkelerinde, bütün İskandinav ülkeleri, İngiltere dahil olmak üzere yani okullara kadar artık maskeyi vesaire her şeyi kaldırmıştı.
Tabii.
Türkiye'de bu aşamaya gelmiş oldu bu süreçte ama o küresel kıskaç e, çerçevesinden baktığımız zaman hocam, yani sanki koronayı bitiriyorlar yavaş yavaş ama başka bir korona sürecini başlatıyorlar. Daha sertini. E, bu e, mevcut RusyaUkrayna gerginliği üzerinden bakıyoruz. Ukrayna'nın batısı NATO konsepti ve Avrupa Birliği kuşatmasında, doğuda da Rusya, Rusya var.
Evet.
Bu şu demek, bizim kuzeyimizde, kuzeydoğumuz Rusya'yla, kuzeybatımız NATO ile kuşatılmış durumda. Aşağıda zaten Suriye, Libya, Akdeniz'deki büyük gerginliği de okuduğumuz zaman siz bu süreçte çok ciddi Türkiye'nin kıskaç altına alınma planından bahsettiniz.
Evet.
Niye? Oradaki durum bizi niye bu kadar e, zorlar?
Yani e, şimdi insanlar e, bir şey konuşuyorlar. E, acaba üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı diye e, konuşuyorlar açıkçası. E, ben e, bu sorunun e, saçma olduğunu düşünüyorum. E, çünkü üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Yani bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren e, İslam dünyası e, kuşatılmış durumda. İçeriden ve dışarıdan e, kuşatılmış durumda. Dışarıdan e, emperyalistlerin saldırıları e, acayip bir şekilde sürüyor. İçeriden de iç karışıklıklar, kargaşalar e, dolayısıyla ve e, daha önemlisi e, kitlelerin İslam'la ilişkisini problemli hale getirecek. E, Kur'an'la ilişkisini, sünnetle ilişkisini, mezheplerle ilişkisini, tasavvufla ilişkisini, tarihi tecrübeyle ilişkisini problemli hale getirecek. E, dini protestanlaştıracak, sekülerize ederek protestanlaştıracak. Dolayısıyla e, ruhunu yok edecek, hayattan uzaklaştıracak bir e, çok kapsamlı, e, çok bilinmeyenli bir savaş e, yaşıyoruz. E, İslam'a karşı bir savaş e, yaşanıyor. Postmodern yöntemlerle. Küresel sistem bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksanda e, Soğuk Savaşı bitirdi e, ve e, Bu bitirdi, bitti değil. Soğuk Savaş bitti değil. Yani Berlin Duvarı yıkıldı bilmem ne falan, Soğuk Savaş bitti değil. Öyle değil. Bitirildi. E, çünkü e, yüzyılın başında, yirminci yüzyılın başında ilk çeyrekte Osmanlı'nın e, durdurulması ve tarihten çekilmesiyle birlikte hilafetin, dolayısıyla e, İslam dünyasının omurgasının bir şekilde e, İslam'ın e, tarihten çekildiğini, tarih yapan bir aktör olarak İslam'ın, yani dolayısıyla İslam medeniyetinin e, artık e, tarihten çekildiğini, e, yani cenazesinin e, kaldı, kaldırılacağını, Osmanlı ile birlikte kaldırıldığını düşünüyordu. Küresel sistem.
Hı hı.
Bir yarım asır geçmeden e, yani yüzyılın son çeyreğinde Malezya'dan e, Fas'a kadar bütün İslam dünyasının İslam dünyasının e, yeniden e, dirilme e, ve var olma yolculuğu gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Yani dolayısıyla e, her şeyin bittiğinin, e, bitirildiğinin zannedildiği bir zaman diliminden sonra bir anda bütün İslam dünyasında e, uygulanmaya çalışılan bütün projeler çöktü. E, işte ne diyelim, işte ulusçuluk, milliyetçilik neyse, e, yani Arap ulusçuluğu, sosyalizm projeleri falan, bunların hepsi çöktü. Yani bir, bir Nasır'ı icat etti İngilizler. Dolayısıyla altı günde bitirdi e, Yahudiler İngilizlerin işini. Tamam mı? Yani şeyin Nasır'ın Nasır'ı ve İngilizlerin işini aslında. Orada darbe yiyenler aslında İngilizler. Onu da altını çizelim. Yani Nasır İngilizlerin adamıydı. Çok net bir şey söylüyorum.
Danışıklı dövüş tezine katılmıyor musun?
Geliyorum. Yani oradaki hikaye, yani Rusya meselesinde Rusya ile Amerika'nın birlikte hareket ettiklerini düşünüyorum ben.